Merhaba dostlar. Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için çekeceğim videoda gübre yapımının olmazsa olmaz kurtlarını göstereceğim. Kurtların neler yapabildiğini göstereceğim. Şimdi gübre yapım sahamıza geldik. Biz burada yapıyoruz gübreyi. Şunları yavaş yavaş açacağım. Sevgili dostlar, burası bizim önceden yapmış olduğumuz gübremiz. Fakat size gübre yapımında bakın buradaki toprak, bahçe atıkları, ev atıkları, yanmış hayvan gübürü. Bunu <clears throat> kademe kademe yapıyoruz biz. Bir yıl boyunca o çürüyor. Ama size asıl bahçemizin işçilerini göstereceğim. Ee, şimdi bakın. Şu gördüğünüz kurt bu bitkileri, yani şu çürümekte olan bitkileri yiyerek bu işi hızlandırıyor. Bakın burada da var. Ben şimdi toprağı bu tarafa atarken e, çıkıyor. Size zaten göstereceğim şimdi. Sevgili dostlar, bunlar bahçe atıklarımız. Sırasıyla böyle toprak, bahçe atığı, toprak, bahçe atığı diziyoruz biz. Ondan sonra zaman zaman da suluyoruz nemini kaybetmemesi için. Bakın şöyle göstereyim. Bu kurtlar bizim bu bitki atıklarımızı tüketiyor arkadaşlar. İşliyor yani. Gübre yapımı için bize ihtiyacı olan gübreyi sağlıyor. Ben şimdi daha göstermek istiyorum. Bu artık yavaş yavaş oluşacak arkadaşlar.
Hı. Bakın. Bu bitki atıklarını, topraktaki bitki atıklarını tüketerek biraz sonra göstereceğim gübre haline getiriyor arkadaşlar. Yani bizim kullanacağımız seviyeye getiriyor, öyle söyleyeyim. Ondan çok fazla. Ben çıplak elle gösteriyorum ki hani bir sıkıntısı olmadığını, bunların bizim işçilerimiz olduğunu görün diye. Sevgili dostlar, buradaki bütün uygulamalar sayfamızda ya pardon YouTube kanalında paylaştığımız bütün uygulamalar birebir bahçede yaptığımız uygulamalardır. Faydası oluyorsa bize ne mutlu. Ee, kullanacak arkadaşlara ya da bu işe yeni başlayan arkadaşlara tavsiyemizdir. Biz yıllardır bu uygulamayı yapıyoruz. Bakın burada üç tona yakın yığın var. Bunu bu yan tarafa alacağım, aktaracağım, karışsın. İçine hayvan gübürü de atacağım. Bundan yanmış hayvan gübürü. Kum atacağız. Mermer tozu atacağız. Ee, dağdan getireceğimiz meşe ağaçlarının altındaki topraktan da atacağız. Şimdi sevgili dostlar, bu gübremiz, hazırlanan gübremiz bir yıl sonra bu şekle gelecek. Bakın doğal gübre, işte o kurtların işlediği atıklar, bizim kattığımız atıklar bizim kullanacağımız doğal gübreyi oluşturuyor. Yani o yaptığınız soğuk kompostun içinde o kurtlar var diye kullanmamazlık ya da o kurtları öldürme gibi bir şey yapmayın. Onlar doğal gübrelerin sadık işçileridir. Hiçbir ekonomik maliyeti yoktur. Sizin attığınız atıkları onlar değerlendirir ve bir de onlar yoksa, o kurtlar yoksa zaten yapacağınız gübrede bir sıkıntı vardır. Yani o gübrelerin varlığı yaptığınız gübrelerin doğallığını gösterir sevgili dostlar. Doğada da bir susadınız, bir eşme buldunuz ya da pınar. İçine bakın. Böcek varsa, kurbağa varsa için o suyu. Hiç sıkıntı yaratmaz. Ama içinde bir canlı yoksa o sıkıntıdır. Aynı örnek paraleli burada. Yaptığınız gübrenin içinde böceklenme olacak arkadaşlar. Kurt olacak. Çünkü o bitkileri, o atık olan bitkileri bunun gibi onlar o hale getiriyor. Evet, toprakta çürütüyor ama asıl işleyen onlar. Bu gübremiz hazır hale geldi diyelim. O içindeki o çöp, kurt nasıl ayrılacak? Bakın, buradaki gübremiz hazır gübre. Ama biz bunu bu şekliyle kullanmayacağız. Niye? Çok küçük gözlü bir elek yapıp elekten geçireceğiz. Böcek, börtü, ot, çöp olmasın diye. Zaten bahçede yeterince böcek, ot, çöp, kurt var. Yani o gördüğünüz büyük kurtlar elbette keser sizin fidenizi ama elekten geçiri kullanırsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Sevgili dostlar, kanalımızdaki videoları tamamını izlerseniz güzel kılarsınız. Tamamını izleyin, yorum yapın, beğeni yapın, eşinize dostunuza tavsiye edin. Çünkü bunlar sıradan bilgiler değil. Aykırı bilgiler arkadaşlar ve yıllardır bizim bahçemizde kullandığımız metotlardır. Güzel bir sezon olsun. Unutmayın dostlar. Videolarımızın tamamını seyredin. Kesip kesip ya da parça parça seyretmeyin. Bir şey anlamazsınız. Atladığınız yerde çok önemli bir şey kaçırıyor olabilirsiniz. Tamamını seyredin, yorum yapın, beğeni koyun, tavsiye edin. Hatta katkıda bulunmak istiyorsanız yorumlarla bizi yönlendirebilirsiniz.
Dile getirmemizi, videosunu çekmemizi istediğiniz bir şey varsa onu da yazarsanız mutlaka yapacağız. Görüşmek üzere.